Biz Rabbimizi e, tanımak maksadıyla, gayesiyle yaratılmışız. Yani insanlar, Kur'an-ı Kerim'de bu açık, Zariyat suresinde. E, bizim vazifemiz bu. Ama Rabbül Alemini nasıl tanıyacağız? Rabbül Alemin'in zatı var, zatı akdes var, sıfatları var, sıfat-ı ilahiyesi var, bir de isimleri var, esması var. Cenab-ı Hak zatı itibariyle meçhuldür. Yani ne zannedersek ondan gayrıdır. Zatını zaten düşünmemiz, tefekkür etmemiz de yasaklanmıştır İslam dininde. Sıfatlarına gelince işte malum altı tane selbi, sekiz tane maturidi anlayışa göre subuti sıfatı var. Onlar da muhattır. Yani kainatı kuşatmıştır. Bizim gene idrak sahamızın dışında. Ee, geriye isimler kalıyor, esma kalıyor. Esma, Cenab-ı Hak esmasıyla malumdur. Yani bütün kullar olarak biz Rabbül Alemini tanıma vazifemizi Cenab-ı Hakk'ın o güzel isimlerini öğrenerek, tanıyarak bu vazifemizi yerine getirebiliriz. Çünkü e, kulluğun birinci aşaması Allah'ı tanımaktır. E, tanımak da esma ile mümkün. Ondan sonra e, diğer ibadetler geliyor. E, hem emirler, hem yasaklar, hem de halka şefkat ve merhamet göstermek kulluğun ameli kısımlarıdır. E, herkesin e, kulluk pratiği esma mertebesine göredir. Yani kim ne kadar marifetullah sahibi ise o kadar ondan kulluk çıkar, kalite olarak, keyfiyet olarak. O yüzden e, esmayı bilmek, Esma-i Hüsna'yı idrak etmek, tefekkür etmek en başta gelen vazifemizdir. Ve nasıl bileceğimiz husus, hususunda da üç e, genel öğretici vardır. Yani Allah'ın esması üç genel öğreticiyle bize tanıtılmıştır. Birincisi Kur'an-ı Kerim'dir. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de kendisini bize isimleriyle, sıfatlarıyla tanıtmış. Mesela Kur'an-ı Kerim'i alıp okuyacak olan insan en başta bir besmele çeker. Besmele tamamen esmadır. Bismillahirrahmanirrahim derken Allah, Er-Rahman ve Er-Rahim isimleriyle Cenab-ı Hak bize tecelli ediyor, kendini tanıtıyor. Ondan sonra ilk sure ve Kur'an-ı Kerim'in fihristesi hükmündedir.
E, Fatiha-i Şerife. Orada da bu üç isim gene en baştadır. Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, Errah Maliki Yevmiddin. Orada da Rab ve Malik isimleri ilave olarak Fatiha suresi bize Rabbimizi beş ismiyle tanıtıyor. Ve Cenab-ı Hakk'ı tanımak bakımından, kulluk bakımından ilk tecelliler bunlardır. Kur'an-ı Kerim'de Allah lafzı, lafzayı celal diyoruz biz ona, iki bin sekiz yüz sefer zikredilmiştir. Ee, Rab ismi, Rabbül Alemindeki Rab ismi, o da dokuz yüz altmış seferdir. Şimdi aslında Kur'an-ı Kerim'in birinci mevzusu Allah'ı tanıtmaktır. Kur'an-ı Kerim'de tabii çok şey var. Hüküm var, kıssalar var, dua var, zikir var ama Kur'an'ın birinci mevzusu Allah'ı tanıtmaktır. Biz Allah'ı tanıma meselesine marifetullah diyoruz. Marifetullah e, ilimde en şerefli e, makamdır.